Evet, RPM'den herkese merhabalar. Derede Ataşehir'deyiz arkadaşlar. Teste geldim. Bakalım birazcık sürelim. Ha, turuncu CL de varmış. Evet, yeni CBR 650R E-Clutch'lı testimize hoş geldiniz. İlk izlenimlerimizi paylaşalım sizle. Ne kadar çok sardı. Şimdi ekran ve komütatörler <laughs> Forza ile Hornet'le aynı olunca bir ilginç oluyor. Aynı motordasınız gibi. Şuradan bir gidelim bakalım. Ses çok güzel. Şimdi bizim Aprilia ile kıyaslıyor olacağım. Hafiflik anlamında biraz daha hafif bir motor gibi hissettiriyor. Oturuş pozisyonu beklediğimden yatık. Daha önceki CBR 650R'da biraz daha böyle normal bir oturuş vardı. Touring gibi kalıyordu birazcık. Ona kıyasen konuşuyorum. Egzoz sesi falan çok iyi. Beklediğimden iyi. Selesi yine güzel. Yumuşak hissettirdi bana. Yormaz gibi. Şu oturuş pozisyonu da yormaz gibi aslında. Yani normal racinglere göre kıyaslıyorum. Dediğim gibi önceki CBR'dan daha sert bir oturuş pozisyonu var. Hani tam inanılmaz sert bir racing diyemeyeceğim. Benim Aprilia'dan bir tık daha iyi geldi. Yine de öne doğru yatıyorsunuz. Hani ben hiç yatmayı sevmiyorum ya diyenler için bir tık böyle hayal kırıklığı olabilir o anlamda. Ama zaten racing istiyorum ben buna bakmam diyorsanız buyurun size güzel bir racing. Şöyle bir ışıkta duralım. Debriyajı çekmiyoruz tabi. Yani şöyle hafif ya. Hissiyat daha hafif. Çok sert bir motor değil. E-Clutch'ı ilk denediğimde de böyle garipsememiştim. Bugün de rahat geldi. Kullandıkça alışıyoruz işte. Bak kalkışlarda falan o gücünü bir hissettiriyor hemen.
8000 devirden sonra bir titreşim başlıyor. Bir tık depoda hissettim, bir tık da elciklerde başlıyor 8000 devirden sonra. Sürüş modları yok dedi arkadaş. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ben Aprilia'da şahsen sürüş modlarını çok fazla kullanıyorum. Hani buna geçince mesela eksikliğini hisseder miyim emin değilim. E-Clutch olayı çok iyi olmuş, çok rahatlatmış. Gerçekten iyi. Quick Shifter kullanmadıysanız hani size bayağı güzel gelecek bu motor. Çünkü racinglere bir konfor detayı oluyor bu benim gözümde. Aprilia'da çok şaşırdım ben. İlk Quick Shifter'lı motorum Aprilia olduğu için onunla kıyaslıyorum birazcık. Hani hız sabitleme falan da var mesela onda. Bunda yok. Güzel. Eğlenceli motor. Eğlenceli ve kıvrak. Debriyajda işimiz yok e-clutch açıkken. O yönden de keyifli. Özlemişiz be. 4 silindiri özlemişiz gerçekten. 4 silindiri özlemişiz. Bu sesi falan tatmin ediyor insanı ya. Çok güzel. Showa'nın süspansiyonları varmış bak. Komütatör bilmiyorum. Ucuzlatma amaçlı tabii ki de aynı malı kullanıyorlar. İleriden de dönebilirdik ama neyse. Yani ucuzlatma amaçlı aynı ürünler tabii kullanılıyor. Ama böyle de işte sürekli aynı aileyi kullanınca bir değişik oluyor hani. Forza'da da aynı komütatör var. <laughs> Ekran Hornet'te de aynı falan. Aslında işin doğası bu. <laughs> Buna göre işte tarzı hangisi size daha sıcak geliyorsa onu seçiyorsunuz.
Şimdi benim motorumdan sonra Aprilia RS 660'tan sonra bir tık beni titreşim rahatsız etti. Daha az olmasını bekliyordum açıkçası. Bilmiyorum. Onun dışında oturuş pozisyonu güzel. Racing sevenler için iyi. Bak bileğinizde benim gibi bir sıkıntı varsa birazcık katlanıyor tabi. Eski CBR'lara göre bir tık daha sert bir oturuşu var. Yani CBR 600R oturuşu gibi böyle. CBR 650F oturuşu değil de onu söyleyebilirim. Ben tabi hala debriyaj kullanıyorum arada. <laughs> Şuradan dönelim hadi. Yani 8000'den sonra ciddi titreşim başlıyor. Tabi kötü diyemeyeceğim şimdi. 14.000 devir çeviriyor alet. 12.500 devirden sonra falan redline'a giriyor. Yani yüksek hızlarda giderken zaten uzun yol hızlarında diyeyim, o titreşimi almıyor olursunuz muhtemelen. Şöyle bir çıkalım bakalım. Güzel, dengeli, keyifli bir motosiklet gerçekten. Güç de iyice üst devirlerdeyken patlıyor. Kalkışlarda da ölü hissettirmiyor. O yüzden hani böyle ya ben 500 cc falan kullandım, 4 silindir tecrübe etmek istiyorum diyenlere de gelebilecek bir motosiklet. Bileğinizde birazcık hakim olacaksınız tabi. Güzel, keyifli. Henüz 316 kilometredeymiş. Şimdi sıradaki videoda Hornet'e geçeceğiz. Hornet'te bakalım nasıl yeni makyajlı kasasıyla. Ben de merak ettim şu an. CBR'ın tadına bakmış olduk. Ben bayağı merak ediyordum açıkçası. 500'ü falan da denemiştik daha önce. Bunun da tadına bakmış olduk. Keyifli oldu.
Şurada bir motoru göstereyim yine size. Sonra bitirelim. İlk izlenimlerimiz böyleydi. Daha detaylı bir incelemeyi başka bir zaman çekeriz belki. Güzelce tadına baktım ben. Keyif aldım. Hoş. Şurada bir duralım. Bu renk güzelmiş. Kırmızısı da var. Ateş ediyor. Yine gündüz farlarımız var. Aynadan gördüğünüzde bir Honda geliyor diyor size. Gayet güzel. 4 silindir. Boğazı görüyorsunuz, mis gibi duruyor. Nissin kaliperler kullanılmış. Arkadan görünüm böyle. Keyifli. Kuyruk CBR 500 de aynı, Hornet'le aynı gibi duruyor stop lambası. Ben bir tık daha şık bir şey isterdim. Kötülemiyorum ama gayet güzel. Sadece bir tık daha farklı olabilirdi. Katlanır ayna var mı? Yok. Yani kapanır ayna niye yok? O da bir eksiklik olmuş sanki. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.